Herkese merhaba, ben Serdar Süyün. Maç Ritmi programına hoş geldiniz. Galatasaray Liverpool maçı öncesi analiz videosuyla karşınızdayız. Bu videoda Galatasaray Liverpool'u nasıl durdurabilir? Galatasaray Liverpool'u yenebilir mi? Bunları konuşacağız. Dünya futbolu çok büyüdü bildiğiniz gibi. Liverpool'u herkes duymuştur muhakkak. Konsol oyunlarında da en çok alınan takımlardan biri. Biz de zaman zaman alıyoruz. Ama yakın zamanda takip etmeyenler için Liverpool'la ilgili şöyle bir özet geçelim istiyorum. Liverpool 4-2-3-1 oynayan bir takım. Bazen 4-3-3 de oynuyor ama sahaya dizilişten ziyade saha içinde yaptıkları daha daha önemli. Atletik bir takım ama zeka ile birlikte böyle birleşmiş güzel bir kombin yakalamış bir takım. Yaz transfer döneminde oldukça büyük transferler gerçekleştirdiler. En çok bütçeli transfer yapan takımlardan biri Liverpool. Kimilerine göre yarın akşam Galatasaray Liverpool tarihinin en iyi kadrolarından biriyle oynayacak diyorlar. Peki bu gözümüzü korkutmalı mı, korkutmamalı mı? Bunu videonun ilerleyen dakikalarında sizle konuşacağız. Ligdeki durumu ne? Bildiğiniz gibi Premier Lig dünyadaki en iyi liglerden biri. Şu anda Liverpool 5 galibiyet 1 mağlubiyetle yoluna devam ediyor Premier Lig'de. Son maçta son dakika golüyle Crystal Palace'a yenildiler. O maçın ilk 11'ine birazdan geçeceğiz. Takımın 3 tane çok iyi oyuncusu var. Hepsi birbirinden iyi ama bu 3 oyuncu biraz daha ön plana çıkıyor. Szoboszlai, Muhammed Salah, Ekitike bu sene kadroya katıldı Ekitike. Şimdi bu arkadaşlar geçen sene ne yapmışlar? Şöyle size ben bir özet geçeyim. Szoboszlai ve Salah Liverpool'daydı. Ekitike Frankfurt'ta oynuyordu. Szoboszlai 8 tane gol atmış geçen sene, 10 asist yapmış, 18 golle sezona katkı vermiş. Muhammed Salah 28 gol 15 asistle 45 gole katkıda bulunmuş. Takımının en golcü, en asistçi oyuncusu. Ekitike'ye gelince Frankfurt'ta 22 gol 12 asist yapmış, 34 gole doğrudan katkısı bulunmuş. Liverpool son 5 yılda neler yaptı? Şuna bir bakalım derseniz geçen yıl Premier Lig'de şampiyon oldu. Ondan önceki 4 yılda kimi zaman ikinci, kimi zaman üçüncü, kimi zaman beşinci bu şekilde devam etti. Peki Şampiyonlar Ligi'nde ve Avrupa Kupası'nda neler yaptı diye bakacak olursak son 5 yılda bir kere final oynadılar. Real Madrid'e karşı kaybettiler. Onun haricinde çeyrek finalde elendikleri, ilk 16'da elendikleri yıllar var açıkçası. Şimdi Liverpool'u şöyle genel anlamıyla bir anlattık. Son maçına geri dönecek olursak, Crystal Palace maçına geri dönecek olursak nasıl bir ilk 11 ile nasıl bir dizilişle sahaya çıktılar? Yine 4-2-3-1 dizilişiyle sahada görüyoruz.
Kalede hepimizin yakından tanıdığı Alisson var. Sol kanatta Kerkez, ortada Van Dijk, Konate, sağ tarafta Bradley defans hattıyla sahaya çıktılar. Ön tarafında ise orta sahada McAllister ve Gravenberch vardı. Sağda Salah, ortada Szoboszlai, sol kanatta Florian Wirtz ve önde de Isak'la çıktılar. Ekitike bu maçta yanlış hatırlamıyorsam kırmızı kart cezalısıydı diye hatırlıyorum. Bir önceki maçta formasını çıkardığı için kırmızı kart görmüştü. İkinci sarıdan. Galatasaray'ın Liverpool'u geçmesi, yenmesi için neler yapabiliri konuşmak için önce ben nereden yola çıktığımı söyleyeyim. Premier Lig'de geçen sene nasıl şampiyon olduğuna baktım Liverpool'un. Liverpool geçen sene şampiyon olurken neler yapmış şöyle ciddi ciddi araştırdım. 5 maddeye indirdim ben bunu. Birinci maddemiz Gegenpress. Gegenpress neydi? Hızlıca anlatalım. Topu kaptırdığınızda savunma hattınıza çekilip rakibi karşılamıyorsunuz da kaptırdığınız yerde toplu halde bir pres yapıyorsunuz. Bu da kısa sürede topu kapmanızı ve tekrar atağı tazelemenizi, atağa devam etmenizi sağlıyor. Şimdi birinci madde Gegenpress'ti. İkincisi Van Dijk faktörü. Gerçekten son 1-2 yıldır sakatlıklarla boğuşan bir Van Dijk vardı. Geçen sezonu biraz daha temiz geçirdi. Fizik kondisyonu olarak oldukça yükseldi ve takımın liderlerinden özellikle savunma liderliği rolünü çok çok iyi üstlendi. Zaten birçoklarına göre dünyadaki en iyi ilk 3 defans oyuncusundan biri Van Dijk. Şimdi orta saha da çok önemli. Bakıyoruz şöyle, McAllister çift taraflı oyun kurulumunu çok iyi yaptı. Yani hem defans görevlerini çok iyi gerçekleştirdi hem de hücuma yönelik takımını bir maestro gibi yönetti. Şimdi bu maestro gibi yönetirken de önde Szoboszlai diye inanılmaz bir futbolcu var. Bunun da dinamizmiyle beraber uzaktan şutları, ara pasları, yaptığı gegenpress'teki dinamik hareketler, baskı, bunlar yine Liverpool'un öne çıkmasında en etken olan faktörlerden biriydi. Diğer faktör tabii ki hani bireysel yeteneğin dünyadaki en iyi temsilcilerinden biri Muhammed Salah. Muhammed Salah geçen sene farklı bir oyuncuya dönüştü. Biraz daha kanat oyun kurucu gibiydi. Kanattan topu aldı, içeriye sokuldu. Zaten asist sayısına baktığımızda geçen sene 15 tane asist yapmış arkadaşlar. Yani bu çok çok yüksek bir rakam. Burada dünyada kanat oyuncularına baktığınızda bu genelde 6, 8, maksimum 10 falan oluyor. 10 yapan oyuncuya wow diyoruz. Bu adam 15 yapmış. Yani 10 yapan oyuncunun da %50 üzerine çıkmış. Gerçekten Muhammed Salah geçen sene Kalitesini, farkını ortaya koydu. Tabi orta sahada McAllister, onun önünde Szoboszlai, sağ tarafta Muhammed Salah varken forvet hattında da Darwin Núñez gerçekten bir patlama yaptı. Geçen sene istikrarlı bir şekilde gol attı, takımına katkı verdi. Sonra zaten iyi bir paraya El Hilal'e şöyle bir imza atmış oldu. Evet, 5 maddede geçen sene Liverpool'un Premier Lig'de nasıl öne çıktığını, nasıl şampiyon olduğunu özetledim. Şimdi Liverpool'un geçen sene neler yaptığını size şöyle bir özetledim. Peki Galatasaray Liverpool'u durdurmak ya da yenmek için neler yapmalı, nasıl bir dizilişle sahaya çıkmalı? Bence Galatasaray 4-3-3 gibi bir oyunla sahaya çıkacak. Böyle bir dizilişle bence Okan Hoca sahaya çıkacak. Önce bu taktiğin avantajından bahsedeyim. Dörtlü defans hattınız var. Önünde 3 tane orta saha var. İleride de 2 kanat ve bir forvetiniz var. 4-3-3 ile bu şekilde sahaya yerleşiyorsunuz. Ama 4-3-3'ün en büyük avantajı ne? İlerideki kanat oyuncularınız geriye geldiğinde rakibi 4-5-1 gibi karşılayabiliyorsunuz. Tabi burada o kadar çok senaryo var ki bu senaryoları konuşurken aslında sürekli kafanızdaki oyuncular da değişiyor. İlk 11'i kestirmek biraz zor. Okan Hoca bazen taktiksel değişikliklerle beraber oyuncu değişikliği de yapıyor. Sabit bir şeyler yapmaktan bence çok hoşlandığını söyleyemeyiz. Peki Okan Hoca sahaya kimle çıkacak? Şimdi kalede kesinlikle Uğurcan olacak. Bu sefer ben riske gireceğini sanmıyorum. Onların önünde Davinson Sanchez'le Abdülkerim olacaktır. Şimdi sağ beke geldiğimizde sağ tarafta kim oynar? Ya Singo oynayacak ya Szalai oynayacak. Bana sorarsanız atletik yapısı, zaman zaman hücuma olan katkısı, geri dönüşleri ve hırsıyla Szalai'yi ben bir ya da iki adım önde görüyorum. Ama Singo da son maçta fena oynamadı. Güzel bir asist yaptı Icardi'ye. Szalai'yi de oynatırsa şaşırmam. Sol tarafta ben riske gireceğini sanmıyorum. Yine Eren'le başlayacağını düşünüyorum. Orta sahanın ikisi nispeten daha basit. Lemina ve Torreira'yı hemen yazacaktır. Peki üçüncü kim olacak? 4-3-3 dizdiğimizi tekrar hatırlatayım. Orada bence opsiyon ikiye ayrılıyor. Topu aldığınızda düzgün pas verme yeteneğiyle, hem kısa hem uzun pas yeteneğiyle, sırtı dönük oynamayı bilen, defansif yardımıyla aynı zamanda hücum zekasını birleştirebilen İlkay Gündoğan mı olacak? Uzun paslarıyla ya da duran top organizasyonlarındaki katkısıyla Gabriel Sara mı olacak? Ben orada oyumu İlkay'dan yana kullanıyorum. İlkay hem 8 hem 10 rolünü bence üstlenecektir. Şimdi ilerideki üçlüye geldik. İlerideki üçlü şöyle dizilebilir diye düşünüyorum. Sağ tarafta bir kere Sane, Leroy Sane oynayacak. Forvet hattında Osimhen kendini iyi hissediyorsa Osimhen oynayabilir. Ama Osimhen kendini iyi hissetmiyorsa bence bu maçta Galatasaray maksimum 3-4 kere gol pozisyonuna girebileceğini varsayarsak iyi bir bitiriciyle mi oynamak istersiniz, iyi bir atletle mi oynamak istersiniz? İkisinin de takıma vereceği katkılar çok çok farklı. Burada gerçekten Okan Hoca'yı çok zor bir karar bekliyor. Eğer ben uzun toplarla defansın arkasına sarkayım, İlkay'la Abdülkerim'in uzun paslarıyla defansın arkasına sarkayım derse, defansı fiziksel olarak biraz daha zorlayayım derse bence Osimhen'le oynayabilir. Ama Osimhen'in ne kadar hazır olduğunu, son antrenman durumunu bilmiyoruz. Evet, Icardi ile oynayabilir mi? Icardi ile oynayabilir. Ben bu maçta Yunus'un oynamayacağını düşünüyorum. O yüzden de sol tarafa Barış Alper'i yazıyorum. Forvet hattında da ya Icardi ya Osimhen, dediğim gibi hangi kararı vereceğine çok emin değilim. Peki rakibi nasıl karşılamalıyız? Şimdi Szoboszlai ve McAllister'a kesinlikle nefes aldırmamak lazım. Orada Lucas Torreira'nın ve Lemina'nın yükü gerçekten çok fazla. Neden? Kanattan geldiğinde adamlar o tarafa da yardım etmeli. Ortadan geldiğinde de kendi işini kendi görmeli. Burada iki tane dinamoya ihtiyaç var. Son maçta bildiğiniz üzere Alanyaspor maçında Lucas Torreira bir baygınlık geçirmişti. Son durumu umarım iyidir. Yarın ona ciddi ciddi ihtiyaç var. Salah asist yapmaya devam edecektir. Kaleyi bulduğunda şut çekmeye devam edecektir. Burada Eren ve Barış'ın oynadığını varsayarsak sol kanadımızda Barış'ın kesinlikle yardıma gelmesi lazım. Aynı şekilde sağ tarafta oynayan Sané'nin de defansta oynayan Szalai ya da Singo'ya yardıma gelmesi şart. Bu maçları tek başınıza oynayamazsınız. Defansta Salah'la Eren'i yalnız bırakırsanız Eren onu bir durdurur, iki durdurur. Üçüncüde maalesef Salah onu geçecektir. Dünyanın en iyi sağ açık oyuncularından birinden bahsettiğimizi tekrar hatırlatmak istiyorum. Herkes FIFA oynarken Salah çıktığında vay be oh Salah çıktı diyor. Gerçek hayatta da bu adam bu işin piri. Peki yani bu takım hiç mi açık vermiyor kardeşim? Sen sabahtan beri anlatıyorsun da bize ne anlatıyorsun dediğinizi duyar gibiyim.
Genelde Robertson ve Konate, yani Liverpool'un rakibi karşıladığında sol tarafından ve defansın sağ tarafından, orta sağından pozisyon verdiğini söylemek mümkün. Onlar atağa çıktığında arkada boşluklar yakalayabiliriz. İşte ben o yüzden uzun topu iyi atan hem İlkay hem Gabriel Sara, hangisi oynarsa oynasın önemli olduğunu düşünüyorum. İlkay'ın öne geçtiği durumda dediğim gibi topu ayağında tutması, sırtı dönük oynaması, panik yapmaması, serin kanlı olması. Bir de her şeyden önemlisi tecrübesi var. Hem Premier Lig tecrübesi var, Liverpool'u tanıyor. Okan Hoca böyle şeylere önem veriyor. Şampiyonlar Ligi'ndeki tecrübesi de çok çok büyük. Bence İlkay Gündoğan oynayacaktır diye düşünüyorum. Evet, videoyu daha fazla uzatmaya gerek yok. Bence şöyle bir özet geçecek olursak Galatasaray 4-3-3 gibi bir dizilişle sahaya çıkmalı. Tabii biz burada Okan Hoca'ya akıl vermiyoruz. Kendi matematiğimi yürüttüm ben. Onunla sizinle paylaşıyorum. 4-3-3 ile çıkmalı. Orta saha ve kanatlar defansa sürekli yardım etmeli. Uzun toplarla defans arkasına atletik oyuncularımız, hızlı oyuncularımızla pozisyon bulabilmeliyiz. Bulacağımıza da ben inanıyorum. Kendi evinin avantajını kullanarak kendi iç sahasında taraftar baskısıyla hem Liverpool'lu oyuncuları etkilemeye çalışmalıyız, hem hakemi etki altına almaya çalışmalıyız. Yani sağlam durmak zorundayız. Peki 1-0 geriye düşersek ne olacak? Son olarak bundan da bahsedelim. Alanyaspor maçında Liverpool'a ufak bir değinme yapmıştım. Ben bildiğiniz üzere geçen videoyu takip ettiyseniz ben 8-10 puan, 11 puan gibi bu aralıkta Galatasaray'ın kendini ilk 24'ün içine atabileceğini düşünüyorum. Ama burada avaraj çok önemli. Yani Liverpool bizi yense şaşırır mıyız? Hayır, şaşırmayız. Ama ne yapmamız lazım? 1-0'dan fazla yenilmememiz lazım. Gol yediğimizde de defans planına sadık kalmamız lazım. Galatasaray'ın defans yapmakla ilgili ciddi bir sorunu var. Bir şekilde pozisyona giriyor, bir şekilde gol atıyor ama gerçekten defans yapamıyor. Ben bu maçta özellikle Davinson Sanchez ve Abdülkerim'e çok iş düştüğünü düşünüyorum. Bireysel hatadan uzak, takım oyununun ön planda olduğu, herkesin birbirini desteklediği, taraftarın coştuğu, coşturduğu, erken dakikalarda bulunan bir golle Liverpool'un şaşkına döndüğü güzel bir maç geçmesini diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Maç sonu Liverpool videosuyla tekrar karşınızda olacağım. Herhalde çarşamba günü yayınlarım diye tahmin ediyorum. Görüşmek üzere, mutlu günler diliyorum.